Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç Başkanımızın talimatıyla, Sosyal Hizmetler İl Müdürümüzün de destekleriyle sevgi evlerindeki çocukları, yaklaşık 160 civarında çocuğumuzu belediyemizin imkanlarıyla, otobüsleriyle aldık, buraya getirdik. Onları burada Luna Park'ın görevlileri tarafından yaklaşık 1-1,5 saat eğlendirerek, arkasından da yemek ikramı yaparak inşallah aldığımız yerleri sevgi evlerine geri teslim edeceğiz. Çocuklara verilen bu hizmetler bizim için önemli. Gerçekten mutlulukları da gözlerinden okunuyor. İnşallah bu tür hizmetlerimiz de artarak devam edecektir.
Bu faaliyetler için Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, böyle bir teklifle geldiler bizlere. Biz de değerlendirdik. Bizim sevgi evlerinde kalan çocuklarımızın bu şekilde sosyal faaliyet aktivitelerine ihtiyacı var. Biz kendilerinden Allah razı olsun diyoruz. Çocuklarımızın sosyalleşmesi, paylaşım süreçlerinin artması, iletişimin güçlenmesi ve topluma ayak uydurması bağlamında çocukların gelişim süreçlerini de tamamlaması anlamında güzel bir psikososyal destek süreci olmuş oldu bu eğlence. Biz teşekkür ediyoruz.